Gel oğlum. <clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün İngiliz Pointer'la kralı baraja getirdim arkadaşlar. Hop verin benim kızıma gel. Arkadaşlar uzun zincirde getirdim. Ha, normalde yanımdan gider mi gitmez ama gene de beni yormasın diye çok uzun bir zincirle getirdim. Zaten şöylece bakarsanız. Aynen. Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor. Şöyle suya doğru bir götüreyim. Rahatlasınlar. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Nasıl koku alıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın. <laughs> Yavaş yavaş. Gel. Oh. Hoşuna gitti bak. Anam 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 anam. Özellikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve vallahi ben de yeni görüyorum sizinle beraber. Bakın. Aynı piton gibi yatıyor vallahi. <laughs> Kuzu gel oğlum. Gel kral. Gel yanıma. Kuzu. Ay. Ay senin işeme işe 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 ne uğruyorsun, gel buraya. Evet kral da geldi. Kral. Bak <laughs> nasıl seviniyor bak, nasıl seviniyor bak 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 bak. Gir içine oğlum. Bir tum bakayım bir tum. Tum haydi tum tum. Aferin sana. Beni derinlere götürme kızım. <laughs> Aferin sana. Bozona kadar şeye girdi bana arkadaşlar. Bayağı dibe girdi. Bana arkadaşlar normalde koku alıyor o taraftan. Bana rüzgar oradan geldiği için gitmek istiyor ama hele gitmesin, burada dursun. <laughs> Bak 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 yavaş lan dürzü. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Kokuyu aldı gidiyor arkadaşlar bak. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar bundan dağda acayip gezeceğiz inşallah. Nasip olursa.
Pozu. Gezdiriyor la bizi. Takıldık kızım buraya. Dur. Heh. Yürüyorsun, nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar bakın bakın bakın. Gel kızım gel, serinlemeye geldik gel. Evet arkadaşlar, bu da benden size sürpriz olsun. Keşi de getirdim. <laughs> Aferin benim oğluma. Gel gel Keş. Gel bir suya gir oğlum gel. Gel. Gel oğlum. Aferin lan sana. Gel. <laughs> Hadi suya gir oğlum hadi. İşte bunun doğası bu arkadaşlar. Bunun sokakta duramaz bu. Bunun doğası bu. Keş. Gir oğlum gel. Hadi. Aha, ablan sana öğretsin hadi gel. Gel. Gir oğlum. Aferin size. Bak abla nasıl giriyor. Gir sen de gir hadi. Hadi. Abla nasıl girdi bak. Keş. Keş. Gir oğlum. Gir oğlum hadi. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Keş. <laughs> Ne kızım? Ne? Gezeceksin kızım. Çok gezecek senden, tamam mı? Sabırlı ol. Baba baba baba. <laughs> Bozo. Keşe sarmayaydı. İyi ki sarmadı bak. Aferin benim oğluma. Aferin babasının oğlu. Oh. Heh, işte öyle gir oğlum gir. Biraz çekiniyor arkadaşlar. Neyin ne olduğunu bilmediği için. Hadi gidelim bakayım kızım. O tarafa istiyorum madem, hadi gidelim. Yürü bakayım. Orada ördekler gördü ya arkadaşlar. Ördeklere mi gidiyor acaba? Orada ördekler var. Yaz, yaz ördeği, yaban ördek. Baba baba baba. Nasıl kokalıyor. Aynı bizim Yaman da böyle. <laughs> Yaman'dan iyi gezerler arkadaşlar. Bakın arkadaşlar onlar da uçuyorlar. Onların kokusunu mu alıyor acaba?
Keş. Bana arkadaşlar şimdi bak bak. Bak bak. Falan. Tenek, tenekenin sesine geliyor. Aha la bozo yavaş. <laughs> Vay dürzü vay. Keş uzanmışsın sahile. <laughs> E, keyif mi yapıyorsun la? Emi oğlum. Evet arkadaşlar, keşi de biraz suya batırdım. <laughs> Ha işte böyle gireceğim oğlum. Aferin. Aferin sana. Aferin. Oh. Kral. Bu neymiş lan? Emi oğlum. Bu neymiş oğlum? Emi lan. Aferin benim oğlum lan. Aferin lan. Aferin lan sana. Ah, bak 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 bak. <laughs> Keş. Nasıl bakıyor, nasıl nasıl nasıl? <laughs> Bozo koştum mu valla hepsi çekiliyor arkadaşlar. Hey, hey, ne, ne? Gezecek kızım, çok gezeceğiz. Valla belki de bıkarsın da yani gezmekten. Ha şöyle bırakayım da bir git bak. Vay yavrum oğlan. <laughs> Tur atıyor valla.
Kral. Ne buldun da ne yiyorsun lan? Ha? O neymiş? O neymiş oğlum? <laughs> Şunun bekleyişine bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Arabanın yanına gitti duruyor arkadaşlar bak. <laughs> Kral o neymiş la? Bak. Keş ortalığı keşfediyor arkadaşlar. <laughs> Keş keşifte misin? <laughs> Değil mi oğlum? Gel kızım gel. Gel gidelim gel. Aferin sana yürü. Aferin benim oğluma lan. Aferin lan sana lan. Bıraksam herhalde arkadaşlar beni tavşana neye götürecek? <laughs> Gel kızım gel, bugün din, dinlen dinlen bak burada. Suya getirdim seni gel. Gel. Aferin sana. Gel gel gel. Aferin kızım, ye çimenini. Arkadaşlar bu arada e, şunu da açıklayayım. E, çok güzel bir düşünce, tam da üstüne basmış gene. Arkadaşlar bakın hayvanlar ne yapıyor? Çimenlik yiyor değil mi? Bu vücutlarına iyi geldiği için. Arkadaşlar şöyle bir e, şey düşündüm. E, belki de ilk, ilk defa ben düşündüm arkadaşlar, bilmiyorum. E, arkadaşlar bu otu toplayıp da e, kıyı böyle kıyacağız arkadaşlar. Kıy, kıydıktan sonra güzel bir kaynatıp e, suyunu soğuduktan sonra hayvanlara içirsek, yani Bence ilaç niyetine olur arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Bir, bir anda böyle bir aklıma böyle bir şey geldi. Dedim biz bunu niye yapmıyoruz? Hani sonuçta bu hayvan bunu yiyor. Ee, vücudunu, vücuduna iyi geldiği için. Ee, dedim biz bunu toplayıp e, kıyıp kaynatıp suyunu niye içirmiyoruz? Bence mantıklı arkadaşlar. Sizce, sizce nasıl? Bakın arkadaşlar nasıl yiyor. Aferin benim kızım. O neymiş kızım? Ha, o neymiş? Neymiş kızım orada? Ha? Ne bu kızım? Bu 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 bu. Bu bu bu. <laughs> Bu neymiş kızım? Acayip bir koku aldı arkadaşlar bak. Aferin benim kızım. Neymiş bakayım? Nasıl kokluyor arkadaşlar, nasıl nasıl? Bak. <laughs>